Merhaba, Kültür Şoku'na hoş geldiniz. Bugün yine GeoGuessr oynuyoruz. Nereye Düştüm Ben isimli serimizin ikinci bölümündeyiz. Yine çeşitli ruj önerileri, kıyafet önerileri, kötü espriler, futbolcular, yakışıklı ve tipsiz futbolcular. Her türlü şey konuşulacak. Tabii ki coğrafya da konuşulacak. Taktı gözlüğünü. İstersen ışıklarını da aç.
Açayım.
Evet, arkadan bir Murat Dalkılıç şarkısı verelim o zaman istersen sana özel.
O zaman kapatayım ben.
Taktı yine ya, off demiş. That's what she said demek istiyorum.
<laughs>
Dakika bir gol bir. Bahar, bize bir mesaj mı vermeye çalışıyorsun? Tehlike içindeysen göz kırp.
Yardım istiyorum.
O zaman bugün konseptimizde neler vardı?
Bugünkü konseptimizde Diverse World haritasını oynayacağız.
Norway demek istiyorum ben de şu an.
Sen zaten Londra'da da Fransa vibe aldığın için.
Orayı ben de Paris sandım ama tabii Montpellier'de 6 ay yaşamış ben değilim yani.
Bir rezil olduk öyle. Evet, Yiğit'i Gömme yayınına hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi bak nasıl çatalı görüyor musun?
Çatalı.
<laughs> Evet, yayın tekrar çok tehlikeli yerlere gidiyor.
Teşekkür ederim. Arka planım çok beğenilmiş. Hemen yanıp söneyim. Yanıyorum, söndürelim ben.
Tabii tabii. İşaretledim. Guess dedim. İdalon'un oradaymış. Ha, Hill City de buradaymış. Biraz izin verseydiniz bulacaktım.
<laughs>
<laughs> Bir yarım saat bekleseydiniz ne olur? Motosikletlere üçer üçer binilen bir ülkedeyiz.
Bence burası French Montana'nın klibini çektiği yer ya direkt.
Gana, bence de Gana ya.
Kültür şokunda bilimsel bir soru sorayım o zaman ben sana. Gana kırmızı rengini veren gerek fişne suyu diyen abimiz olsun, gerek
Bana kırmızı
Fişne suyu.
Yiğit Özgür olsun. Chat'e teşekkür ediyorum katkıları için. Nursery Primary School Islamic Model. As Sakinah diye bir tabela. Okul tabelası gördüm ama
Sakin bir şekilde bir daha söyler misin?
evet, şu an İngilizce öğreten hocaya denk geldim.
birçok şey gördüm ama rezil olurum diye okuyayım.
Burası tam bir Heidi'nin gezdiği yerlere benziyor ya burası.
Ayder Yaylası Rize'denmiş. <laughs> Telefon numarası var bu arada 0537. WhatsApp'tan ekleyip isterseniz tipine bakalım.
Hayır yani. GeoGuessr'dan da kız düşürmezsin ki.
Peki bu yayında elle gölün şeklini gösterme yok mu diye bir soru geldi sana Bahar.
Evet. Bahar senden bekliyoruz.
Ege Özen merhaba. Biliyorum çok güzel anlatıyorum ama RTÜK'ten şey yeriz diye korkuyorum. <laughs> E87 burasıysa, bu taraf D550 ise, D550 şuysa
Evet.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Oğlan Anası diye bir yer var. <laughs> Oğlan Anası'dayız galiba.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Ya da Şampiyonsun West Ham diye böyle.
Umurlar diye bir yer buldum.
Umurlar. Hani.
Bir de Gümüşler diye bir yer var ortada. Umurlarla Gümüşler.
Umurlarla gümüşler.
Evet, bayağı toprak savaşı var galiba orada.
Evet, Elazığ'dayız.
Şimdi Abdullah Arzakçı adlı ya belediye başkanı adayı ya da şarkıcı, ikisi de olabilir.
Dünyanın sonuna hazırlanan bir insan da olabilir arzakçıysa.
İş Aş Haydarbaş yazıyor <laughs> arkada.
<laughs> Diyarbakır'dan Ergani'ye doğru pirinçli bir
Bekle.
Pringles mı?
şey bu.
Pringles mı?
Pirinçli bir şey var.
Pilav olabilir, sütlaç olabilir. Duvar yazısında TT Arena yazıyor. Ok var, <laughs> TT Arena yazıyor. <laughs> Biraz İstanbul'un bu tarafta olduğunu bahsediyor sanırım ama bunu yazanın elinden mucuk diye bir yazı var.
Hayda.
Komplekse hoş geldinizi ben de anlamadım.
Bir bakıyorsunuz Norveç'teyiz, bir bakıyorsunuz Iğdır'dayız. İşte kültür şoku budur zaten. Geziyorum ben ve Iğdır'ı ezberledim bu arada.
Ben bu arada bir yazı daha buldum. Sevmek suçsa cezam idam olsun. Ama idamı yumuşak G ile yazmış. İdam.